Nasıl aldandım kandım senin yalan aşkına. Mecnun misali yarim dönerdim bir şaşkına. Ateşinle köz ettin, ümitsizim ben artık. Bundan sonra ikimiz olduk birer yabancı. Yıkılmışım ben artık, sen yoksun hayalimde. Şimdi artık ötüyor bak kuşlar bak beynimde. Yaşamasam da olur, ümitsizim ben artık. Bundan sonra ikimiz olduk birer yabancı. Yaşamasam da olur, ümitsizim ben artık. Bundan sonra ikimiz olduk birer yabancı. Sen ettin ben deli, olursun sen de bir gün. Hatırladıkça seni çıldırıyorum sanki. Yaşamasam da olur, ümitsizim ben artık. Bundan sonra ikimiz olduk birer yabancı. Çek.
Arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.
Teşekkür ediyoruz.